Sorun yok değil mi?
Yok, ne yapıyorsun abi, hayırdır?
Nasıl?
Abi YouTube yayını mı yapıyorsun?
Evet.
Hoş geldin.
<laughs>
Kirazlardan değil. Kirazlardan değil. Evet, kiraz düştü. on liralık yaptım abla.
Gidiymiş baksana, güzel.
Ama bir aşk hikayesi var.
Kameracı bunu da çek. Adnan. Tanımadın mı Adnan? Veysel. Çubuk, çubuğun en ileri gelen esnaflarından araba yaştan geçti yaz. Siyah üzüm. İncir aydın. Şekerpare kayısı.
Kocaman.
Sağ olasın. Tamam.
Nere memleket?
Alsana.
Aslanım.
Bir tane bırakayım istedim ya.
İşte memleket neresi?
Samsun.
Neresi?
Merkez. Bilir misin Samsun'u?
Kayalar, Samsun'da Kayalar Oteli.
Şeyde, Meydanda mı?
Kaya. Evet, Kaya.
Var var, meydanda dolu otel var da. Sen kimi tanıyorsun orada?
Asker arkadaşım.
Öyle mi?
Evet, Kaya diyor. Cemal abi bir de çek. Veysel. Çubuğun en eski esnaflarından. Çek abi. Veysel.
Çubuk Pazarı diye yayınlarım, bakarsınız.
Ne zaman şimdi Face'e mi atacaksın?
YouTube'a atacağım.
YouTube'a. Atladığında şimdi.
Adnan Onbaşı.
Yazarız.
Bunun en eski esnaflardan Adnan Onbaşı.
Tamam.
Ha yok, ben hayır, ben kaynatmıyorum. Ben aldım. Yok sen.
Bu yeki tamam.
Kurban olayım, herkes bekliyor lan.
Bir tanesini aldım eksik.
Yok yine olur öyle şey ya.
Ne kadar olsun.
Herkes de bizden alıyor. Niye işte?
Biz de bilmiyoruz da geldik, biz de geldik. Ben de oradan istiyorum. Ben de iki kilo istiyorum. Ben de ameliyat yapacağım.
Çilek ne kadar abi?
Dut ne kadar abi? Buyurun, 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 buyurun. Vallahi. Hadi görüşürüz. Nerede bir buçuk oldu? Yok yok.
Emriye nerede ya? Neyse şurada kaldı herhalde o. Bir şeyin fiyatını soruyordu da neyin fiyatını soruyordu?
Yap diyor, burada yapma. Ben korkarım diyor.
Bunlardan vazgeçtiysen o adama söyle.
Yok bende.